Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğlum Serhat'ım, bakalım Survival Games'e 29. bölümündeyiz sanırım. Sonradan Vay eski map'indeyiz, bir Badlion map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur diyorum. Şuradan gidiyorum arkadaşlar. Çünkü map'i de bilmiyorum. Badlion'dan malum ban yedik.
I am come.
Gel, yanında da Mert var. Hoş geldin Mert yavrum.
Hoş bulduk. Kendimi dışlanmış hissediyorum.
Ben ki. Hayır, o sandığı alamazsın. O sandığı alamazsın. Tamam, kılıç çıkmadı zaten.
Git lan, git.
Şimdi size komik bir hikaye anlatacağım. Ha dal dal Mert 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 gir, burada chest var. O gel gel, ben taş.
Kılıcım yok amına. Dur şurada bir tane chest olması lazımdı bu aralarda.
Gel gel, ben de hayvan gibi sandık var.
Harbiden.
Sen ne diyorsun?
Da don var, bu ok mu lan? Bildiğin sopayı yağlamışlar la. Bu nasıl tekstür pek amına koyayım?
Arkadaşlar ben normalde al bakayım sen şunları.
Oo, abi GTA 5 var mı?
Olmaz mı?
Veysene.
Al <laughs> karpuz ye. Sıcak.
Oo, abi kılıç ver bana.
Ben normalde o 29. bölümü çektiğimi sandım arkadaşlar. Ama baktım ki çekmemişim. Yani 30 ve 31. bölümü boka çektim. Ki 30. bölümü editledim, artı renderladım. Her şey hazır, bekliyor. 29. bölüm bekliyor. Malum biz de çekiyoruz. Şimdi
Kılıç çıktı.
tamam, bu öldü. Bunun kılıcı yok ama şunun kılıcı var.
Tüh. Bu tatlısa çok güzel olurdu. Ben slime'la oynuyorum.
Evet ve CraftRise'in yeni güncellemesi yüzünden herife diplerinden vuramıyoruz. Bu da mükemmel bir güncelleme olmuş. Benim gibi mükemmel bir clicker'a. 5 CPS ile. Zaten FPS'im düşük.
Ne yaptımın oğlu? Okum var mı? Yokmuş.
Bu arada like atarsanız çok güzel olur.
Evet. Kaç like biliyor musun bu videoya?
2.
25 like.
Yok.
<laughs>
Ya oğlum ben niye zıplıyorum ha şu.
Sen şuraya doğru git, ben orta açayım sana gol atak.
Oğlum sıkıldım ya.
Sikeyim.
<laughs> Oğlum video şey.
Sikita. Vuramıyorum.
Kanka video gidiyor ya. Kovalamasak mı? Kovalama ya. Yürü gidelim, sana kılıç bak.
Ya sikeceğim.
Sikerim ben bu adamı. Kaçarsa kaçsın.
La vurulmuyor. Bir tane vurdum. Vurulmadı, ikinci de vuruldu.
Aa geliyor geliyor. Dur.
Seni oraya gir, ebeni sikeceğim seni.
Ya gel işte VS anasını satayım.
Ha girdi.
Ah ah sıkıştım. <laughs> Ya sıkıldım.
Gel lan gel, burada başka adam var.
Ah ah.
Al.
Çekil ben alayım onu.
Al ikili takım bir daha.
Çekil. Zaten dur. Lan dur lan, kılıcın yok mal.
Elimle atar yaptım. Arkamdakine gir.
Bu adam iyi oynuyor, bu adam iyi oynuyor. Öldürdüm.
Al onu. Kılıç at bana, kılıç at, coşayım.
Al. Al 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 al.
Arkadan biri saldırıyor mu?
Biri ok attı ama nereden bilmiyorum. Dur şurada.
Geliyorum. Come on.
Aha orada. Dark Wars.
Bundan sonra bir daha video deneyek sen. Olmaz.
Çıkacak oğlum bu videodan. Aa bizim adamdan. Aa bu öldürdü. Bunlar öldürdü.
Senin amına kodumun oğlu.
Dal dal şunu öldürsen. Öbürküsü yukarıda, ben onu hallediyorum. Bana vuramadım ben.
Bir. Bekle. Bir tane ok tuttu.
Bekle ben ona.
Şu oku. Şunları ben. Oğlum. Say tekstür pekinizi sikeyim. Tövbe.
Buraya çıkılmıyor kanka. O herif şeyle çıktı, bug'la.
Neredesin sen? Yukarıya mı çıkıyorsun?
Çıkılmıyor, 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 çıkılmıyor.
Beyefendi geliyorum.
Aşağı in.
Bekle şu oku alayım da öyle.
Aşağı in.
Oku ver. Bir lan oku.
Fucking
Oku vermiyor. Serhat baksana. Abi dürüt dürüt dürüt. <laughs> Aşağı inerken item boşaldı. Boşaltıyorum.
Yalnız bu adam yukarıda hala sanırım. Evet, amına kodumun köpeği de havlayacak zaman bulamıyor.
<laughs> Video dışında var ya. Ablam.
Sessiz. Sakin. Havlama lan! Tamam yavrularım var, korumak istiyorsun ama yani biz de insanız.
Hayvan sever Serhat.
Hayvan severim oğlum ben zaten.
Ben de severim yavşak.
Yani
Hemen beni nasıl dışlıyor.
hayatım boyunca ben köpeklere bak. Mesela bir tanesi Emre. Yalnız buradan aşağı düşersek yarrağı yeriz, biliyorsun değil mi?
Ben ne bak.
Aşağı atacağım.
Çakma. Aa şapşal çocuğu.
Aşağı düşme lan.
Buradan atlasam siktir et sen tankla beni.
Oğlum buradan oraya. Ah! Aha!
Ya hak.
Aha öldü, öldü. Atladım ben. Ama adam öldü.
Ben de
Nerede öldü? Aşağı mı düştü?
nasıl? Karlı dağlar.
Ay, nerede öldü lan bu? Ana. Ah!
Sen de mi düştün?
İki kalple kurtuldum var ya. Sen de düştün.
Ben deniyorum.
Sakın düşme. Sen güvenli düştün.
<laughs>
<laughs> Güvenli düşmek diye bir terim yok gerçi. Gerçi ama.
Şuraya bir şeyler sıçıyorum ben.
Neyse.
Of, akşam da çok şey yemişim. 8x8 pekte 100 FPS alıyorum hala.
Ya
32x32'de 64x64'te gene 100 FPS alıyorum. Bu nasıl iş?
bence onun alakası şeyle ya. Yani alakası bile yok bana göre de bilmiyorum ya.
Dikkat, bu video faillerle doludur. Bu videoyu kafanıza prezervatif geçirmeden izlemeyiniz.
Harbi amına koyayım ya. Faillerle dolu. Video başladı kaç dakika geçti ya.
Bu maç kazanak Serhat sana altın prezervatif alacak. Sikmeye kıyamazsın. Tövbe.
Kullanırız falan.
<laughs> Geliyorum bekle.
Aa ananı
Kaç kalbi var onun? Aha, Katniss.
full amına koyayım, bir tane vurdum ama. Helal 11. Hayır yapılacak.
Son okum kaldı.
Abi ne arkaya doğru kaçtın.
Bir tane daha vurdum.
Öldürdüm.
Ya ben olmasam supportladım resmen arkadan.
Al.
Bu ne? Diamond chest plate.
He Dimer al iki tane, al iki tane iron.
<laughs>
Çöplerin yanına atın da pişti olsun.
Hırr almadım. Oğlum kar topu gibi gözüküyor. Bu nasıl tekstür pek? Fake atak mı?
Ok attı. Gitme gitme gitme.
Girdin içeri ama öldür onu. Ve öldürdük. Yes. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ama abone olmayı. Mert'e de video geldi için çok teşekkür ederim Mert.
Ben teşekkür ederim beyefendi.
Mert'in kanalda açıklama kısmına var. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.